Ucuz karakterli insanlara fazla saygı gösterdiğin zaman artık bir noktadan sonra seni aciz yerine koymaya başlarlar. Ve her durumda, her muhabbette işleri güçleri seni küçük düşürmeye çalışmaktır. Onlara bir cevap vermemek mi? Senin karakterini bozmamandır. Bir cevabının olmaması değil. Ama bunu asla anlamazlar. İşte böyle saygıyı hak etmeyen insanlarla fazla samimiyet kurma. Belki senin bu tavrından dolayı bir ders çıkartıp da kendilerini düzeltmezler ama en azından sen kendi karakterini bozmamış olursun. Etrafınızda nasıl insanlar barındırdığınıza çok dikkat edin. Her zaman sizin ilerlemenizi sağlayabilecek, ufkunuzu açabilecek ve en önemlisi de sizi Allah'a yakınlaştırıp şeytanla baş başa bırakmayacak insanlar olsun bunlar. Eğer ki sizi kendinize değersiz ve eksik hissettiren insanlar etrafınızda varsa bu hayattaki tüm derdiniz artık kendiniz olursunuz ve içinden çıkılması zor bir psikolojinin içerisine girersin. Şu nasihatı hiçbir zaman unutma. Demirciyle gezenin üzerine is kokusu, güzel koku satan tüccarla gezenin üzerine mis kokusu bulaşır. Yani kiminle nasıl bir arkadaşlık ilerlettiğine çok dikkat et.